Emir ne bu, okullu şey mi? Pompon kızı mısın kardeşim sen?
Alayım abi sana diyorum.
Nerede?
Göstermem hemen shop abi. Shop benim.
Bu çocuğun şop fetişi var. Evet.
150 UC sağdaki. Alabilir. 1500'den kampanya abi bu. Yani alın.
<laughs>
Tamamdır.
Ne yani bu?
Bu set abi.
Okulun hepimizin pompon kızı olup da onun dansını yapmamız yok mu?
Çok yakıştı abi.
Tam pompon kız dansı.
<laughs> Bu muydu?
Bak bu nasıl?
Heh, bak bak abi.
Gerizekalı dansı var bak.
Oğlum burada hemen vermiyor ki UC'yi de ya.
<laughs>
Bir de şunu kafama taktım, bu olay biter. Herkes siyah taksın, tamam.
Şu mu abi? Hangisini? Ha. Tamam. Bu olur mu abi? Böyle olur ya.
Hayır hayır, gözlük tak, gözlük. Herkes farklı bir gözlük kombini yapsın hadi.
Big ball in the league now. I got fatigue now. Yeah, I wish you was me now. Hola, hola, hola. You be killing on you, that's a fact. Ain't nobody realer than you, that's a fact. All my old friends saying.
Beğenin lütfen. Tamam, bence oldu. Oldu bence.
Çok iyi abi. Çok iyi oldu oldu.
Bir de TikTok için böyle bu hareket üzeri silah zoruyla yaptığım Yeiso yaptırı demem yok mu böyle beğeni alayım diye?
Yap yap, ben paylaşırım, yap.
Neyi sen paylaşırsın? Sen de benden önce mi paylaşacaksın bu hareketi yavşak?
Evet öyle yapacağım, evet.
Aa, telifi bir basarım. 500 bin takipçinin nasıl gözünün önüne gideceğinin
Hiçbir şey yapamaz. Bir şey değil mi? Mantıken basamazsın çünkü mavi tikim var. Mavi tik hesabı telif atamazsın TikTok'ta.
basarım. 1,5 milyonda 1,5 milyonda benim ve hayır, eğer ben oradaysam basılıyor kardeşim.
TikTok'ta basamıyor.
Bensem o.
Abi senin He.
Tamam tamam.
Sinirlendin değil mi abi?
Ben şöyle bir tatlı bir şekilde bir beğeni isteyeceğim. Bak bak nasıl TikTok'ta güzel yağacak, 100 bin, 150 bin, 200 bin beğenisi var bak. Beğenin lütfen.
Bu muydu yani?
Evet.
Bir dakika, o zaman bir şunu da koy abi. Bir dakika.
Ha.
Abi bunu da koy abi.
<laughs>
Lütfen videomu beğenin. Beğenin.
Tamam hadi ya.
Ben uçuyorum abi. Bak.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış G. Yepyeni manyak sonra Psychodelik PUBG Mobile videosuyla sizlerin karşısındayım. Gene gün geçmiyor artık, bu lafı benden duymaktan belki sıkılmış olabilirsin ama gerçekten çok tatlı bir çark geldi. Abi bir de böyle bir kıyafetçik seti var, böyle pompon kızı seti gibi 150 UC'ye shop'tan girip alabiliyorsunuz. Bilgi dahilinizde olsun. Hızlı bir şekilde sizleri 34.000 UC ile beraber ve arkasına da gameplay videosu gelecek. Bilgi dahilinizde olsun. O yüzden çok tatlı bir beğeneceğinizi istiyorum. Bekliyorum bu videoya. Gördüğünüz gibi böyle bir setçik geldi buraya. Böyle kral yetişte kafacı, burada da böyle erkekler için, erkek karakterler için böyle tatlı bir emojili bir kıyafet geldi. Onun yanı sırasında yap artık böyle gülcüğü mülcüğü atıyor. Hop. Böyle bir olaycığı var. Onun yanı sırasında siz buradan topladığınız puanlarla ve ekstra burada çıkarttığınız puanla çok da tatlı bir M162 var bu arada burada. Geliştirilebilir gibi ama geliştirilebilir olsa daha iyi olur ama geliştirilmiş gibi sadece ölüm mesajıyla işte kutucuğu olmayacak.
Geliştirebilir daha iyi olur.
Bilgi dahil olsun. Buradan da girip ekstra bu kıyafeti alabiliyorsun. House DJ setini ve bir yandan da bunun kafalığını alabiliyorsun ve gerçekten şuradaki kıyafet seti bu çok daha güzel. Onu o kadar söyleyeyim size. Diğer kıyafette çok fazla gözüm yok. Bir de bunun filmciği var. 2 saniye bir filmciğini izleyelim mi? Güzel.
Efendim abi?
Bu şey kız havuzda boğulurken Yeison'un havuza girip kızı kurtarma sahnesi gibi.
Abi Ha.
Git.
Yanında o sahne koymadı mı?
Koyduk hala. Bak bak bak.
Hop.
Bu ne lan?
Göbeğime de sansür at Aliyan. Göbeğime sansür at özellikle.
Aa, Mesut komiser.
He.
Kızım vurdu.
Aga be.
Ne oldu abi?
Ha s**tir.
Ana.
Panda.
Nasıl yani ya? Ne oldu orada?
Biliyor musun onu?
Hayır, adam kızı vurdu.
Bir daha izleyelim. Bir daha izleyelim. Replay.
Ne oldu abi?
Bak burası geçmiş. Geri olan hali bu. İleriyi canlan, yani ileri olan hali geçmişi canlan. Ha bak burada birisi daha var. Bu fight diyor o kız.
Hmm.
Burada bunlar var. Kızın silahı yere düşüyor. Arkasını dönüyor. Sonra kız yerde Mesut Komiser tabancası.
Ay,
Adam kendi kafasına sıkıyor.
aga be.
Adam değil. Kadın galiba. Kadın aldı ya silahı mantıken.
Hayır, adam sıkıyor. Kadını görmüyor musun orada?
Ama kadın silah aldı.
Kadın gitmiş zaten. Kadın gitmiş. Eline bak. Bir de onun eline bak.
Tamam bak eline. Tamam bak pembe eli siyah eli.
Aynen aynen abi, aynen dediğin gibi.
Adam kendi kafasına sıkıyor.
Yok.
Aynen aynen.
Yok.
Aga be.
Üzüldük abi.
Evet.
Kız da güzelmiş.
Üzüldük bir daha olmasın diyorsun ki. Seksi. Aa, adam
Adam bak gördün mü? Kızın altın çünkü eli.
Aynen aynen.
Altın.
Altı.
Vay be. Arkadaşlar gerçekten aga be diye bir yorum atıp bir de bu videoyu nasıl beğeniye bağlıyorum. Ne şerefsiz bu adam ya. Gerçekten artık bu işi ben yapıyorum ha, bu sporu. Ah be Suat, ah be kızım. Günün ilkini açalım. Hemen hızlıca bir çarkın dönüş şeklini ben size bir onlu göstereceğim animasyonu geçmeden ki bir görün diye, bir mantığını anlayın diye arkadaşlar. Bir tane onlu basalım bakalım nasıl gelecek. Bana bu arada bunlardan onlu onlu lazım. Çünkü burada değil o How DJ seti. Diğer tarafta bayağı baş veriyor bu arada. Ben beğendim.
Aga be.
Çarkın dönüş şeklini gördüğüme göre animasyonu geçebiliriz arkadaşlar. Hiç uğraşamam. Gayet güzel.
<laughs>
31.000 UC'de artık bir şeyler çıkar. Bak başındayım ama 31.000 UC civarlarında bir şeylerin çıkması lazım derken acaba bir tık canım sıkılmaya başladı benim.
Çıktı çıktı abi.
Aa güzel.
Gül dikeni, el bombası bayağı baş. Çok kötü bu arada.
Uy.
Farkında mısınız bilmiyorum.
Aldı.
Aa güzel güzel.
Sadece birli birli ve üçlü şey onluyu da ver.
Uy,
Oy.
Yok mu bir daha öbür set vermesi?
Kraliyet kebeleği abi tertemiz tamam.
Böyle böyle olacaksın bu olayda.
Dedi.
Abi chat'i videoya koyman yok mu? Göstereyim hadi. Bir selam verin. Bir selam verin. Beğeni de isteyin ama yanında.
Aleykümselam abi.
Bak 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 bak. Herkes oy şu an çıktı arkadaşlar. Böyle canlı yayının onun live barışçı. İsteyen arkadaşlar gelip izleyebilir. Bunlar genellikle canlı yayında çekiyor abi. Bilgi dahil olsun. Hatta benim videonun %99'u canlı yayınlarda oluyor. Herkesin de buradan size tatlı tatlı bir selam. Hatta chat'i direkt açıp gayet gayet güzel %31 bir beğeni diye spamlıyorlar. Güzel güzel güzel. Yani bu kadar bir trend video listesi var ki şu an. Sadece Brawl Stars ve Minecraft. <laughs> Arada tek PUBG Mobile biz birinci olup olup çıkıyoruz aradan böyle. Gayet gayet güzel. Herkesin çok çok güzel selamları var size. Tamam. Bir daha bir onlu verdik. Baş.
Verdi verdi he.
En azından bir kırmızıyı şimdiden çıkarttık. O yandan bir sıkıntımız yok. Şuradan çalışkan arı balığı da
Sen gibi verecek abi, güzel bak.
Oo, kas bak kas çok
başlığı da geldi.
Her konusunda veriyor.
Şöyle şu an 1 2 3 aynen şu üçü gelmedi. Kırmızı çok güzel.
Ay.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çantayla şu kırmızıcık kaldı arkadaşlar. Çantayla kırmızıyı da verdikten sonra yine biz puan kasmaya devam edecek çünkü hayır hayır hayır. Bunu istemiyoruz. Bunu istemiyoruz. Hadi. Beni çok yorma. Daha üzerine tatlı bir gameplay videosu.
Yoksa ay.
Oy.
Ohoho.
Şeyi geldi abi ama.
İyi lan.
Ama verdi.
Ay.
Bu da güzel.
10K'da süper.
Çok güzel.
Verecek abi.
Ne oldu? Çanta mı kaldı?
10K'da çok hayır.
İyi oğlum.
Çok iyiyiz ama biz gene puan yok kasmamız gerekecek bizim çünkü ama hayır.
Bayağı puan da kastık abi.
900 puana ihtiyacım var.
Olmadı.
O çok sıkıntı. Burada kaç veriyor? 160 veriyor yani, anladın mı? Bizim 400 puan daha kasmamız lazım.
Ha biz erkek seti tamamladık abi değil mi şimdi?
Aynen. Çanta. Aa, bitti mesela.
Oy tamam. Çanta da geldi.
Kebelek.
Bitti mesela. Şu an başka bir şey
Kebelek.
Tamam tamam iyi. Ne kadar kalıyor? Bir dakika alsana onu da.
var.
Bu tamam.
Var. 3, 3, 400, 400, işte 370,
Az kaldı yani.
Ben 7K diyorum.
376.
Ben 7K diyorum. 5K kalabilir.
7K OC'ye mi çıkartacağız? Hayır ama çıkartamayız o kadar.
Aynen.
Buradan 340 aldık gülüm.
İnşallah olmuş abi ya.
İmkansız.
Diyorsun.
Bize onlu onlu gelmesi lazım şu an.
Şey abi kırmızı kırmızı verirse verecek mi kebelek bize puanı?
Acaba dönüşürse süper.
O aa, olabilir lan.
O yüze dönüşmesi yok mu abi?
Abi güzel. Oy güzel verdi bak.
Yok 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 dönüşmez dönüşmez. Aa dönüşmüyor.
Hadi.
Şanssız.
Oy bu çok iyi.
Kırmızı öge dönüşür belki abi.
Puanlı lazım bize.
Böyle dönüşmüyor kanka.
Abi 378 tane klasiğim var.
Oy bak 31'i gördüm abi orada beğendim.
Bu dönüşmüyor. Kırmızı belki dönüşür ya.
Vermeye dönüşmez.
Nereden biliyorsunuz dönüşmediğinizi?
Abi klasikten bana iki kere lisans
Dönüşmez bence.
Abi bu ne ya?
çıkmış. Dönüşmüyor bir şey. Mantık.
Klasik kardeşim abi.
Neye dönüşecek? Neye dönüşecek?
Al al al.
Aman.
Dönüş be.
Al.
Bayağı güzel kırmızı çıkardık ama ya.
Olmaz böyle. Harbiden abi.
Üf.
Tam 200'e ihtiyacımız var. İnşallah yeter. Abi 2 ne be?
Oha.
5 ne?
Ayıptır.
Ha şimdi iyi verdi biraz. Yetişmeyecek. 10 verdi.
Yo, yo, yo. Oldu oldu abi, oldu oldu. Sıfır sıkıntı.
Yaptık rahat ya.
Hadi. Hadi.
Biraz tekli aç abi, kandıralım kutuyu.
Abi 1 verdi.
Oha.
Nefret ediyorum ya bu olaydan. Ne çin goman be gerizekalı da. Aptal oyun. Harbiden. Ne alakası var? Ne için ben onu shop'tan alayım ya? Adam kız karakteri varsa neden bunu shop'tan almak istesin ki? Vallahi beyinsizlik ya bu.
Abi puanı kırmızı şey.
Dönüştür ya da bunu, anladın. Aha çok iyi geldi bu arada.
Ay.
Şöyle bir 4 tane gelse bitiriyoruz.
<laughs> Sen bir sinirlenince abi.
Biraz sinirlen
Hayır. Aptal oyunun 831'e getirdi. Bak canım sıkıldı. Bu salak oyunun bunu yapmaması lazım. Gerçekten çok gereksiz yani, anladın?
Var mısınız ya?
Aptal herifler.
Verin lan.
Hadi be.
Oha.
Ha, aynen öyle.
Oha.
Aa, bak benim canım.
Ay.
Bak.
Birisi. Oy.
Bir puan etsene ya. Bir uçak puan şey.
Abi <laughs> 899'da kalırsa
Hayır.
Hayır. Aa! Aa! Hadi.
ananı orada 899'da kalırsa dedi.
Ama harbiden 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 bak çok ciddi anlamda söylüyorum. Bana ne ya partnerlikten? Aha.
Ver lan.
3 kere kaldı. Oy Allah aşkına.
Oy. Baksana bir de 1 2 3. Ya bak gerçekten çok saçma.
Abi <laughs> bu kadar olmaz abi.
Hak vereceksiniz arkadaşlar. Bak siz izleyenler de hak vereceksiniz. Koy abi buraya bu ikisini de. Zor çıkma şansı olsun. Anladın? Veyahut da bunlar dönüşsün, 100 puana dönüşsün, 150 puana dönüşsün. Ne yapayım ben iki seti de? Şanslıyım ama bu kadar yaramıyor. 10K'ya çıkarttım yani bütün seti. Aptal gibi 23.000 UC'yi de buna bastık yani, anladın? Ve asıl istediğim benim buydu. Diğer set değildi yani. Mallık. Saç çok güzel bu arada. Gerçekten bu kas çok çok iyi. Neyse çok da şey yapmayalım. Şimdi gerçekten PUBG ya gitsin umurumda değil. Ben PUBG partnerliği kullanan ya da o tagı açıp uçağa gösteren bir adam da değilim. Bunu bir Word'e falan da çevirmiyorum yani. Bu çanta bunu oluyor mu mesela? Ebenin nikahı. Al çantaya bak. Ya çanta diğer kıyafet için, anladın? Bak çanta şu kıyafet için çünkü. Buna da olmamış yani. Şuna bak. Oğlum bu kurbağa setine daha iyi gider ya. Şimdi bizim buna bir tane çanta kombini yapıp hızlı bir şekilde gameplay'imize geçmemiz lazım. Ben büyük ihtimalle şu çantayı koyacağım. Şu var da.
Aa, bu da güzel.
Bu da böyle bir, bu da bir havli havli.
Havli havli.
Değil mi? Yes. Sen ne diyorsun?
Aynen ya. Bunu her gördüğümde abi 20 tane çıkarttığın aklıma geliyor bundan.
<laughs> Bak seni bozma, hatırlıyorum o videoyu.
Kebelek var bardak abi.
Bir dakika, bu M162 daha iyi lan.
Aynen. Onu bir taksana abi.
Bu ne ya? Al.
İyi.
Saçmala yani.
Bu diğer erkeği abi.
Yo buna da olmuş, buna da olmuş. Tamam, lafımı geri alıyorum.
Sarı sarı renkli ya abi.
Ama bu da güzel.
Bu daha iyi abi zaten.
Evet bu ama ben videoda tabii ki siz izleyicilere bunu tatlı bir şekilde göstereyim arkadaşlar. Sonra sıkıntı olmasın diyorum. Mesela bak al, gereksiz bir olay mesela parçalayayım da yani ne verecek bana?
Ona
Al, ne verecek? Hepsini sil. Allah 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 Allah.
Evet.
Bak sinirlerimi gelip benim böyle bozuyorlar ki.
Bir süreli ha.
Benim bir sinirlerimi öyle bozuyorlar ki. Gerçekten PUBG Mobile'in bazı şeyleri düzeltmesi lazım. Yani ben hangi birine yetişeyim ki? Hileciler, mileciler, ebeler, nikahlar hepsini hallediyorum yani de.
Başlıyorum abi.
Tamam. Hızlıca o zaman siz güzel beğeniciklerinizi atarken biz güzel oyunumuza geçelim. Let's go. Aldık bu arada militariyi ya. Militariyi atlarlar diye düşünüyorum. Yeis.
Hı. Ne yaptın lan?
Kim dokunduysa sen ona git diyeceğim ama tekrar söylüyorum. Dünya turu atarsın diye korkuyorum kardeşim.
1 milyon.
Adam gelmedi Yeis.
O zaman Emir maldır.
Adam geliyor lan aslında. Bayağı yukarıdalar ama bunlar.
Oğlum.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Oha.
Arkadaşlar gene bir yeni moda atladık da. Burada adam geldi mi? Oğlum ne oluyor lan?
Oo, geliyor geliyor.
Nerede? Aa, adam takla açtı.
Yanında yanında.
Hop. Aman Allah'ım bayılırım.
Oy.
Bir dakika. Adam şurada. Bak bak, o da arbalet yiyecek.
Oy.
Bak bak bak, iyi izle. Tabanca mı sıkıyor? Hadi be.
Abi.
Oğlum aldıydım kendini ya. Bir adam daha var. Bir adam daha var. Emir Emir Emir. Adam içeride oğlum.
Aa binada abi, binada binada.
Evet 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 evet. Bak bu arbalette benden size gelsin chat.
Geldim abi geldim.
Evet.
Nerede? Chat diyorum. Güzel izleyiciler.
Aldık ki biz abi. Ben info vereceğim abi sana.
Tamam, tava fight'ına bırakın beni. Gel. Come come. Come. Ama kaskı var. Lan.
Kaçıyor abi. <laughs>
Gel buraya gel. Hayır hayır.
Evet.
Oğlum ne yapıyor bu? Bak bak.
Hop bir tane daha fırlatmadı mı tavayı?
Seninle mi uğraşacağım lan ben?
Oy.
Ha? Seninle. Dur kafasına vurma, kafasına vurma. Kafasına vurma, halletmemiz lazım. Lan oğlum onunla vurursan kask gitmemiş.
Oldu hala gitmiyor gitmiyor, rahat ol.
Tamam. Ben bu.
Aa! Aa, benim takım elbisem. Dur düğüne gideceğim, düğüne gideceğim burada. Kirve gel buraya.
Tamam.
Neyse kirve bir dahaki düğüne, bir düğüne.
Oğlum ne oluyor lan? Ben arbaletle bir şeyler yapıyorum ama anlamadım. Bak şunu da vurursam bırakacağım oyunu bak.
Al al. Al al sıkar al. Ha.
Hadi be.
Bende kalmış. Attım abi.
Sabah
Bak şerefsize ya.
Arkanda abi.
Oğlum çok da güzel vurdum o arbalet. Neyse. Tamam onu lootlayın.
Koş abi koş.
Onu lootlayın, hemen gidelim. Şeye gidelim arkadaşlar. Siz söyleyin. Aha.
Aynen Yiğit kardeşim.
Bu da mı?
Uçan tava.
Ya ben anlamadığım bir şey var. Bu yeni modda arkadaşlar galiba bir tık dohu abarttılar ya burada. Gerçekten. Fazla bir doh sayısı var burada yani ben diyeyim şu an.
Dohta'ya bu modda oynamak istiyormuş abi demek ki.
bir tane galiba.
Aynen, sanki doh bugünü bekliyormuş yani. Bu mod gelsin de ben oynayayımmış. Hadi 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 gidelim. Militeride kesinlikle bir takım daha var abi. Hatta birkaç takım, belki birkaç takımda çok daha fazlası var. O yüzden hızlı bir şekilde biz militere geçecek. Orada görüşecek. Let's go. Aa bir doh daha.
Ha militer var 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 var.
Ya atacaksın arabayı.
Öyle gelirsen ama.
Okay.
Çok güzel bir tane kafasına yedi diyecektim de. Adamın sadece kafası gözükürken nasıl sadece yani neyse bir şey söylemeyeceğim.
Aa oğlum araba var Barış abi.
Nerede?
Kovala kovala kovala. Oha çok hızlı abi.
O araba nereye gidiyor lan?
Yetişemeyiz o arabaya.
Barış bak gel gel Barış.
Aa, bir tane body vurdum bir de o adamı utanmadan. Burada adam var.
Yok ya. Hayır. Aa çok iyi. İçeri gir, içeri gir, içeri gir.
Yedi benden ama.
Benim canım bir.
Ben de girdim. Üst kat. Abicim yat be aşağı, bizi uğraştırma ya.
Oy.
Vallahi bizi uğraştırma. Oy loot'a bak, loot'a bak. Şu bizonu alıyorum. 154 mermi. Bizonun 100. Bir şey sorabilir miyim? Hangi hayvan o kadar mermiyi aldı?
Hey. Ya.
Oğlum adamlar
Lan.
bir tanesi çatı.
Tamam.
Bir tanesi bu evde.
Ben de arkandayım abi.
Oğlum bir tanesi o girdiğiniz evde ha.
Hayır hayır yok.
Dikkat et abi, geldim.
Aha M162.
Ama Barış abi bunu bas, bunu bas.
Oğlum geldiğiniz evde bak. Cidden duydum.
Değil.
Tamam.
Değil.
Oradan adam çıkarsa.
Sen al.
Harbi mi diyorsun abi?
Vallahi lan ses duydum.
Hey yavrum hey be.
Allah Allah, ben aldım be kardeş sesi.
Sen
O oyun için bana olmaz.
Tamam tamam, buldum buldum.
Aha.
Son adam doğru. Arabayı alıp gelsenize.
Nasıl saklanmış ya.
Son adam yok yok, adam ta orada. Ama ben duydum ya. Demek ki ben de takım arkadaşımın sesini alabiliyorum öyle sağlam bir şekilde. Okey. Alın arabayı. Bende bir tane benzin var abi.
yani ne yani bizi adamdan mı sığıyorsun Barış abi, ne demek istedin sen?
Özür dilerim.
Hayırdır ya?
Silah güzel ama ne bileyim ya. Sanki Valorant'taki Fatih silahı gibi. Biraz mavi atmışlar içine. Gerçekten bak.
Bir göster bakayım abi bana bir anlarım ben.
Al. Fatih'e benziyor.
Abi.
Fatih skin'e benziyor. Şu mavi rengi sil, Fatih skin'i. Gerçekten.
Yani öyle yani abi.
Oyunda bu ara ne geliyorsa sanki bir Valorant'tan ufaktan ufaktan alıyorlarmış gibi geliyor da hayırlısı.
Öyle diyorsan öyle olsun. <laughs> Renkler benziyor abi aynen.
Renkler benzer kardeşim zaten. Kahverengi kahverengidir.
O zaman kahve hangi renktir abi?
En sevdiğim renk gözlerin rengidir. Kardeşim rahat ol.
Oy. Gözler hangi renktir peki abi?
Abi
Ebenin. Oğlum bunlar ne yapıyor?
gel gel gel.
Oy abi bunlar.
Yat, pozisyon al. 1, 2, go. Tamam. Go go go, arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin.
Rush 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 rush.
Rush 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 rush. Sür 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 sür.
Gel gel.
Bir adam.
Köpek balığı taklidi yapacağım. Köpek balığı taklidi. Hazır mısın?
Ben ne olmaz şöyle bir bomba attım.
Tamam tamam tamam. Köpek balığı taklidi. Köpek balığı taklidi. Köpek balığı taklidi. Aa!
Ay bir dakika.
Ya mükemmel.
Oy.
Bu ne?
Aşağıda adamlar olabilir bu arada.
Tamam bu ne?
Mis gibi loot vardır abi burada.
Tamam bekle.
Avuk var Barış abi.
Bir dakika onu alacağım.
Oo gel gel buraya gel hemen.
Dur halledeceğim onları. Oğlum bu ne bu ne bu ne?
Dur dur.
Oğlum adam drop shot mı attı bana böyle geldi?
Allah'ın işsizleri.
Ne yapıyor?
Ee,
Harbi mi?
adam esporcu amık.
Ben başka bir şey söylemiyorum bu oyuna. Bu modda bu saat vallahi iyi bot var. Ama güzel de adamlar vardı.
Vallahi bizde bayağı iyi vardı.
Ya güzel fightlar çıktı yani.
Bizde oyuncu
Aha. Gel buraya gel. Adam sniper'ı vallahi sniper kullanıyor ya. Önümüzde araba var.
görmedim.
Aha.
Benzinim az abi ama gelmeye çalışıyorum.
E artık öl.
Lan!
Hop fuck yaptım.
Ah!
Oğlum adam ne ölmedi be.
<laughs> Ağaca çarptım abi arabayla.
Harbiden var ya adam bir umuttur yaşamak dedi ya harbiden.
<laughs>
Güzel doç attı ha.
Ama nasıl en son fuck yaptım?
Fuck ya fuck ya.
Ya fuck ya. Bilmiyor musun?
Var mı burada adam? Burada adam yok. Yok yok yok, Toki boş. Başka bir maklarını daha buluruz kardeşim.
Bitti abi.
Bayağı kasıyor. Alıp gittim o drop'u. Ay. Gördüm. Bekle. Tamam.
Oynadım sağdan.
Drop'un arkasına geçti. Bomba çektim. O gitti. Raşlama bırak. Adamın canı az diye çıkacak.
Tepe, tepe. Sen o durma arkasını vurdun mu?
Hayır.
Abi ben içindeyim.
Adamını kaldırıyor.
Adamlar eve oynayacak. Burada vurabilirim ben adamları.
Tamam.
Evet.
Bekle bekle. Kal alt katta.
Alt kattayım.
Ben de bu eve geçiyorum, bekle. Bu evden atlayacağım karşıya.
Bana info ver. Benim direkt kapat bizi. İki kişiler.
Üst katta mı, neredeler?
En üst kattaydı en son çatıdaydı ama şu an çatıda değil. Üçüncü kat büyük ihtimalle. Abi biriye bayılarak gidiyor.
Bekle.
Bir finishlerim.
Emin nerede?
Info, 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 info.
Üst katta, üst katta. Üçüncü katta. İkisi var.
Emir şuradan gel.
En sağdaydı. En sağdaydı üçüncü katta.
Gel. Gel.
Geldim abi.
Bakıyorum aşağı atlayacak mı diye.
Çatı değil değil mi? Çatı değil.
Tam çatta değil.
Yok.
Üçüncü kat.
Tam çatıda değil. Aa çatıda abi.
Ay.
Ananı avradını nasıl vurdu öyle?
Hayır hayır.
Hayır ya. Hayır ya. <laughs> Adamın atladığını duydum da direkt kapıdan girer dedim ya.
İyi vurdu abi ya pencereden.
Ulan. Ulan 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 ulan. Güzel güzel güzel. Bak bu buggy'yi gördüm sanki.
Bravo. Evet, tamam.
Çok iyi. Bir adam daha aynı yerden geldi. Çok iyisin.
Karıştı. Adamlar şu evde, tamam mı?
Soldaki balkonluyu alsan en mantıklısı ama. Doğu balkonunda da adam olabilir. Dikkat et. <laughs>
Yaptı. Aa hemen eve geç, eve geç, eve geç, eve geç, eve geç, eve geç.
Aha geldiler.
Vurmadan, vurmadan yer.
Tamam iyi, kaç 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 kaç, alan değil burası. Şu tepe çok mantıklı, alabilecek misin bakalım. Önünde mi adam?
Hı hı.
Hadi be. Bir de kendi adamına sıkıyordu.
Aga be!
Güzel bir maç oldu arkadaşlar. Dedik kutunun üzerine böyle bir gameplay yapalım. Gerçekten sabahın saat 8.30, hızlı bir şekilde videoyu size yetiştirmek lazım. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanal noktasını tüm bildirimlerinizi aktifleşmeyi sakın ama sakın unutmayın. Ekrana gördüğünüz videolardan hangisini izlemek isterseniz onları tıklayıp onları da geçip izleyebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.